Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü ilk haberimiz Canelo, Santa, Saul Alvarez Barragan'la ilgili çok önemli bir haber. Hep bu ismi böyle uzun söylemek istemişimdir. Nihayet söyleyebildim tek seferde. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi kısa bir süre önce, daha doğrusu bir süre önce Canelo Alvarez, Golden Boy ve DAZN üçü mahkemelik olmuştu. Canelo bu durumu mahkemeye götürmüştü. Bildiğiniz gibi 360 milyon dolarlık bir sözleşme imzalamışlardı ve aralarında bir anlaşmazlık çıktı. Mahkemeye gitti. Mahkeme sonuçlanmış arkadaşlar. Tabii mahkeme detaylarına hiç girmeye gerek yok. Sonuç önemli. Taraflar bazı açıklamalar yaptı. Öncelikle Oscar De La Hoya bir açıklama yaptı. Daha sonra da Canelo Alvarez'in antrenörü Eddie Reynoso bazı açıklamalar yaptı. Bunları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle Oscar De La Hoya'nın yapmış olduğu açıklama, ekran görüntümde de gördüğünüz gibi dava dedi, taraflar için çok olumlu şekilde sonuçlandı dedi ve biz yani her tarafları memnun edici şekilde dedi dava sonuçlandı. Biz bundan sonra Canelo'ya başarılar dileriz. DAZN'la olan güçlü ortaklığımız da dedi çok geniş yelpazeli yükselen süperstarlarla dedi şovumuz devam edecek dedi. Bu isimler arasında da Ryan Garcia var ve Jaime Munguia var. Umarım ismi doğru telaffuz ediyorumdur. Ve devamında da Vergil Ortiz Jr. arkadaşlar. Bu üç isimle Golden Boy DAZN'la olan ortaklığına devam ediyor. Bizim aramızda sorun yok diyor. Yani güçlü bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Canelo'ya da bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz dedi. Böyle bir açıklama yaptı ve daha sonra da ekran görüntümde de gördüğünüz gibi Eddie Reynoso bazı açıklamalarda bulundu. Başlık şu arkadaşlar: Canelo'nun şu anda bir ajansı yok. Yani herhangi bir şekilde bir promoter'a bağlı değil. Bundan sonraki promoter görevini yürütecek kişi de Eddie Reynoso böyle bir açıklama yaptı. Yani şu anda Canelo'nun hem koçu hem de menajeri olaraktan bundan sonraki Canelo'nun görüşmesi gereken yerlerle görüşmeye kendisinin yetkili olduğunu söyledi. Tabii ki bunun içine hayranlar da dahil, hayranlara bilgi verme ve boks camiasında konuşması gereken tek yetkili kişinin kendisi olduğunu söyledi. Şu anda Canelo'nun herhangi bir şekilde bir ajansının olmadığını söyledi ve Canelo'nun boks kariyerine devam etmesi için hazır olduğunu da ilave etmiş. Tabii ki tüm geçen bu süreç içerisinde çok harika bir fiziki şekil alabilmek için çok sıkı çalıştık. Sorumluluk, çok sorumlulukla ve disiplinle sıkı bir çalışma yaptık dedi. <coughs> Ve bu yıl dövüşeceğini söyledi Canelo Alvarez'in.
Ve çok yakın bir zamanda da Canelo'nun rakibiyle ilgili bir açıklama yapacaklarmış arkadaşlar. Yani rakip kim olacak, nerede olacak, ne zaman olacak, bunlarla ilgili de açıklamalar yapacağını söyledi. Çok güçlü bir şekilde döneceklermiş. Bugüne kadar olmadığı şekilde diyor. Stronger than ever. Bugüne kadar olmadığı şekilde güçlü bir şekilde geleceklermiş ve Meksika boksunun büyüdüğünü ve geliştiğini de kanıtlayacaklarını, göstereceklerini söyledi. Eddie Reynoso böyle bir açıklama yaptı. Wow, güzel şeyler bunlar. Arkadaşlar, ben bununla ilgili hemen şunu söyleyeyim. Aralarında zaten bir problem vardı. Az önce de bir bilgi paylaştım ben. IBF Süper Orta Siklet Şampiyonu Plant'la karşı karşıya gelmesi de hedefleniyormuş. Tabii bu henüz daha net değil. Hedeflerinin Plant olduğunu söylediler. Tabii ki Plant aslında DAZN'la yapılan sözleşmede geçen isimler arasındaydı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben. Tabii ki bu yolu seçtiler. Kendisini tebrik ediyorum ben. Bununla ilgili bir de şunu ilave edeyim. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Böyle enteresan şeyler geliyor bazen aklıma. Michael Monroe konuşmuştu daha önce. Hani neden kazanamadık boksta? Yani bizim talihsizliğimizden. Çünkü bazı önemli isimler var. Örnek bir tarafta Floyd Mayweather Jr. var. Adam böyle paralarla, oda dolusu paralarla resimler paylaşıyor bildiğiniz gibi. Harika bir hayatı var. Bir taraftan da işte böyle gerçekten ekonomik buhran yaşayan boksörler var. Michael Monroe bununla ilgili şunu söyledi arkadaşlar. Yani biz dedi çok fazla komisyonlar verdik dedi. Yani bugün bir promoter geliyor işte efendime söyleyeyim yayıncı kuruluşlar, tabii ki kampta o çalışan insanların hepsi bir para alıyor. Antrenörü keza aynı şekilde. Ve dedi bütün vergiler de dedi bunlara ödediğimiz paraların vergilerini de dedi boksör ödüyor. Yani bu nedenle dedi bizler dedi tutamadık. Bizler dedi para kazanamadık. Keşke dedi ben hiç boksör olmasaydım dedi. Çünkü Michael Monroe'nun durumu gerçekten çok kötü arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ha bu arada örnekler de verdi. İşte Floyd Mayweather Jr. var dedi. Bak örnek efendime söyleyeyim. Klitschko kardeşler. Bunlar dedi aynı hataları yapmadılar. Neden? Çünkü bunların kendi dedi promotion şirketleri var. Kendilerini tanıtan, bütün işlerini kendileri yapıyor. Menajerliğini, efendime söyleyeyim promoter görevini, koçluğunu, her şeylerini dedi kendileri yapıyorlar ve başkalarına dedi para vermediler. Tabii ki bu da dedi onları dedi başarıya götürdü. Onlar paralarını tuttu, biz tutamadık diye böyle bir açıklama yapmıştı. Dolayısıyla da arkadaşlar gerçekten boksörlerin çok büyük bir bölümü çok zor durumlar içerisinde. Yani Riddick Bowe'u anlatmıyorum bile. Gerçekten işlerindeki en durumu bozuk, kötü olanlardan birisi Michael Monroe ile Riddick Bowe arkadaşlar.
Ve Canelo da tabii ki bunları görüyor. Bir kere kendi adına ben sevindim arkadaşlar. Dolayısıyla artık parasını sadece kendisi kazanacak. Eddie Reynoso da onun için çok önemli tabii ki. Meksika boksu için her ikisi de çok önemli isimler. Bildiğiniz gibi 2019 yılındaydı tahmin ediyorum. Eddie Reynoso yılın da antrenörü seçilmişti arkadaşlar. Haberler bu yönde. Tabii ki gelişmeler oldukça bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle tekrardan esen kalın diyorum.